Bombalanmış bir bina görüyoruz. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emin'le birlikte Gazi Mağusa'dayız.
Merhaba.
Burası muhteşem. Maraş diye terk edilmiş bir şehir var. Şu anda ilk önce hedefimiz Maraş. Arkadaşlar şimdi Maraş'a doğru ilerliyoruz. Hemen şurada bombalanmış bir bina görüyoruz. Buranın girişi biraz arkada. Biz şimdi Maraş'a girdik. Her tarafta e, yıkılmış, terk edilmiş binalar var. E, bisiklet kiraladık. on beş T L'ydi burada. Emin bastı gitti, ona yetişim, daha sonra devam ederiz. Buralar çok büyükmüş. Ben öyle tahmin ediyorum ki önceden boşaltılmadan önce kesinlikle Girne'den daha büyüktü. Gerçekten mahvetmişler ya. Çok iyi değil miymiş buralar eskiden? Her yer mahvolmuş. Şimdi buraya kadar geldiğimize göre burayla ilgili internetten araştırıp bulduklarımı size okuyacağım.
bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi Akdeniz'in en ünlü tatil merkezlerinden biri olan Maraş, on üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte ikinci Kıbrıs Harekatı sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirilmiştir. Türk uçaklarının şehri bombalamasının ardından bölgenin tamamen Kıbrıslı Rumlardan oluşan nüfusu güneye kaçtı. Türk ordusunun eline geçmesinin ardından Maraş askeri yasak bölge ilan edildi. bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında Maraş bölgesinin kuzeyinde kalan bazı sınırlı bölgeler iskana açılarak önce güneyden gelen göçmen olan Kıbrıslı Türkler, sonrasında Türkiye'li göçmenler yerleşti. Maraş bölgesi bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan yılları arasında doğrudan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin parçası olan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı tarafından idare edildi ve bin dokuz yüz seksen birde resmen birinci derece askeri yasak bölge ilan edildi.
yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksanda bölgenin kontrolü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şehir. Bisikletle gez gez bitiremedik. Hani kaç kilometre hiçbir bilgim yok fakat her taraf böyle bomboş binalarla dolu.
Arkadaşlar Gazi Mağusa Maraş videosu bu kadardı. Kusura bakmayın ayarlayamadım, biraz kısa oldu gibi. Normalde on dakika üstü videolar çekmeyi planlıyorum. Bu videoya ondan dolayı bir duyuru gibi bir şey çekmek istedim. Ee, bundan sonra hayatımı daha fazla sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Gezdiğim yerleri de paylaşacağım ama daha çok, e, yaşam tarzımı yansıtmayı düşünüyorum. Buradan bilet paramı çıkartıp feribotla Mersin Taşucu'na, oradan da gerçekten uzun bir otostop yolculuğuyla çok güzel bir ülkeye giriş yapacağız. Çok ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Kültür olarak hem çok yakın hem çok uzak bir ülkeye gidiyoruz. Önceki videolarımda, e, bir nevi açıklamış gibiyim bilmeden. Olsun, önemli değil. Ay, şu anda açıklamak istemiyorum. Gerçekten biraz heyecanlandırmak istiyorum sizleri. Ben de çok heyecanlıyım çünkü gerçekten ne olacağını asla bilmiyorum. Ne yaşayacağımı, oradan nerelere gideceğimizi, neler göreceğimizi, nasıl ritüellere denk geleceğimizi, nasıl insanlara denk geleceğimizi, kimlerle tanışacağımızı ve nasıl anlaşacağımızı. Yani İngilizcem çok fazla yok. Bir iki kelime biliyorum ama zaten gideceğim ülkede de İngilizce konuşmuyorlar. Benim için gerçekten güzel bir macera olacak. Siz de eğer birazcık merak ettiyseniz veya diğer videolarımı da izleyip, e, hoşunuza gidiyorsa çektiğim bu vloglar, destek olmak için lütfen bir like atıp kanalıma abone olarak macerama katılabilirsiniz. Bir de sizden bir ricam olacak. Gerçekten bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Benim desteğe ihtiyacım var. Ee, bu videoyu arkadaşlarınızla WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden paylaşırsanız gerçekten çok memnun olurum. Biraz daha hızlı büyümemize neden olursunuz.
Yani buna sanırım buna gerçekten ihtiyacım var. Ee, çok emek veriyorum. Çok emek veriyorum. Videoyu çekerken e, bu şekilde böyle dışarıda konaklayarak, daha sonra power'ı kafelerde, camilerde, e, bulabildiğim her tarafta doldurup telefonumu şarj edip e, devam etmek kolay değil gerçekten. Seyahatimi çok az bir şey de olsa daha konforlu hale getirmeye çalışıyorum. Bu şekilde de mutluyum. Yanlış anlamayın lütfen. Ee, çünkü çünkü size köle olamam. Çünkü günümüzde gerçekten çalışmak, e, başkaları için çalışmak bir tercih. Ben kendim için çalışmak istiyorum. Hayat başlı başına zaten zor. Keyif almasını bileceksin, keyif almasını öğreneceksin. Bu benim seçmiş olduğum zorluk. Bundan ben memnunum. Ee, daha konforlu bir şekilde yerleşik bir hayatta, evime gidip gelip rutin bir hayatta, işte vesaire bir hayat geçirmek istemiyorum. En azından bu yaşımı yollarda değerlendirmek istiyorum. <clears throat> Anlayın lütfen. Bu benim tercihim lütfen. Ee, saygı gösterin. Zorla yani size WhatsApp'tan, Instagram'dan beni paylaşın vesaire demiyorum. Yani sadece seyahat edebileceğim kadar, keyif aldığım işi yapabildiğim kadar para kazanırsam e, bu kadar yeterli benim için. E, seyahatime biraz daha konforlu bir şekilde <laughs> devam edebilirim. E, umarım çektiğim videolar hoşunuza gidiyordur. Yorumlar kısmında lütfen bana önerilerinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Benim kral benim. Çünkü size köle olamam hayır. Özgürlük ibadetim kafadan var edip küçük hesaplar yapıp hemen ona marketing emin olsun üzerine annemi.
Al be. Ne yapalım, illa ki şov mu yapalım?
Bazılarını kendimiz yapıyoruz, bazılarını da hazır aldık.
Şimdi abilerle gidiyoruz.